Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bizim hesabımız. Tabi Lemon Box.
Evet. Aslında pemimiz yok. Bugün ben çıkarana kadar su içeceğiz.
Evet, burada hesabımıza ne oldu derseniz sildik.
Hangi?
Lemon Box hesabımızı.
Ege facecam'ı göstereyim bu arada.
Evet, benim de artık yüzümü görsünler yani.
Evet. Şu an bu yerdeyiz bu arada.
Evet arkadaşlar. Elimizde suyumuz var.
Evet. Ege yanında da su var arkadaşlar.
Spike'ıma vurdular.
Arkadaşlar.
Kolekte çıkarttılar seni kolekte. Döverim oğlum seni.
Videonun başında ne çıkıyor yani?
Seni öldürürüm kolekte.
Yani ben su içeceğim Colette için.
Ben de süteceğim.
Zaten biz biraz içmiştik belki çıkar diye. Yani sizin için biraz içmiştik.
Oyunun ikimize de gıcıklık yaptı. İkimize de destansı çıkardı.
<laughs> Ya adettensiz şansında çıkıyor zaten.
Hı?
Şansım benim çöp oldu.
Ben yine çöp oldum. Arkadaşlar bütün destansılar var lan. Bir tek pem yok.
Evet yani o değişik.
Evet, benim 5 tane gizemlim kaldı. 6 tane gizemlim kaldı gibi.
Bir elmasımızı da aldık. Ben megalarımı açıyorum ve 5. Yani en iyi sayısı. Bir tane küçük kutu açtım. Ama boş ver.
Arkadaşlar burada ben kupalarımı biriktiriyordum.
Evet. Ben arkadaşlar pam çıkarttığımda bütün suyu bitireceğim bu arada.
Ben de. Burada benim suyum arkadaşlar az kaldı.
Su alırız Ege ya. Zaten biraz az su almışız. Onur'un bardak içiyor.
Hı.
Bu arada misafirlikteyiz yani. Misafirlikte bile sizin için video çekiyoruz.
Burada görevlere bakalım.
Megadan 5 yazdı.
Bir tane büyük kutu inşallah gelir.
Ben kutumu açtım.
Spike'man vurdular. Bir şeyim 666.
Ben kostüm alacağım.
Kostüm ne işe yarayacak oğlum?
Tava atarım herkese. Yeah.
Bunda hiçbir sen oynayamıyorsun ki.
Burada ben depolması için bana kamera çıkıyor.
Arkadaşlar ben kendimi intihar ettireceğim.
Neden?
Çünkü ne çıktığına bakar mısın?
Evet doğru söylüyor. Çevirdi.
Yani intihar edeceğim ya.
Yani belli. Çocuk interneti.
Yani bir pembe istiyorduk.
Ben ya kart yedik mi biz ya? Ya kart deseniz şampanya çıkmıştı.
Hı?
Bu arada şeyim sıfırlandı. Şey olmuş sadece.
Burada videoyu durdurur musun 2 dakika? Ben su alacağım da.
Tamam.
Search ne ya?
Sen de.
Search ne ya? Delirttiniz lan beni.
Ama videoyu durdur.
Delirttiniz ya. Bu arada iki videoyu açtım şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben suyumu doldurdum.
Evet, ben de şöyle oturum kendi yüzüme.
Biz çok az su yeter sanmıştık. Bir sürü
Bu arada az önce bana sırt çıktı gördüyseniz. Heh.
görmediniz. Göster bari.
Evet, göstereyim. Hatta benim ekranımı görüyorlar şu an.
Evet biliyoruz zaten. Benim ekranımda ama gösterirsin herhalde.
Evet karakter.
Senin kaç karakterin var? 20.
Evet değil mi?
Seninki?
Benimki bayağı 30 tane vardır. Evet.
30 tane mi?
Yaka yaptım 30 tane ne gezer.
Benimki 20 tane geride. <laughs> Evet arkadaşlar bize bütün güzel, bize bütün destanslar çıktı neredeyse.
Evet.
Bir de çok şerefsiz Pam çıkmadı.
Evet.
Yani oyunda 9 tane, oyunda 10 tane destansı var. 3'ü de çıktı ya.
Benim de savaşçım 20 bu arada. 20'de aynı karakterle gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar yarışmada yapacağız. Puanlı yarışma.
Evet.
Arkadaşlar ben 360 taşımı çektim.
Ya hadi bir şey çıksın.
Şuradan mega açayım. 5 yazıyor. 5. Yok kardeşim ben gidiyorum bir odaya.
Git. Arkadaşlar git de göster yüzünü.
Ah, gidiyorum. Şaka yaptım tabii ki. Ben gider miyim arkadaşlar? Gider miyim? Gider miyim? La la la. Bugün ben çıkaracağız Enes.
Çıkarmazsam ben adam değilim
Evet ben de. Bütün her şey çıktı. Hatta bir sürü gizemli çıktı sadece.
yani.
Şu aşkım benim çıkmadı.
Evet.
Arkadaşlar siz Pam'i mi daha çok seviyorsunuz Amber'ı mı?
Bence buralarlar. Ama benim en sevdiğim karakterim.
Benim Amber'ı, Enes Amber'ı hiç sevmiyor.
Ne?
Enes hiç Amber'ı sevmiyor. Biliyorsun.
Dünyanın en kötü karakteri yani, o kadar değil.
Bence en güzel karakteri ya. İlk başta arkadaşlar çok kötü düşünüyorsunuz. Çünkü kötü geliyor. Ondan sonra oynayınca çok iyi. Enes bir 6 tur, 2 tur falan oynadı. O yüzden ona böyle geliyor.
Mesela benim de tipimiz çok güzel.
Bu arada benim Amber'ım 2 seviye. Tabii gerçek Brawl Stars'la Lemon Box'tan bahsetmiyoruz. Şimdi Lemon Box. Bu arada benim görev olmuş. İnşallah büyük kutu görevidir.
Ben kupayı
Yok. Büyük kutu göreviymiş.
ben şimdi açıyorum ve 5 yazacağım megalarda.
Evet.
Öyle.
Yani böyle bir şerefsiz oldu. 6.
Değil mi? Ben de 6.
Ama reklam çıktı.
reklam çıkaran çocuk yani.
Böyle 6'ya zor reklam çıkıyor.
Burada da bu arada kutum var.
İnşallah arkadaşlar Pam çıkar.
Ben de açtım.
Tamam, benim ekranımı göster artık.
Tamam.
Şu reklam bir bitsin. Alt yazını tabii ikimiz de gördük. Bana. Bekleyin arkadaşlar. Ha. Ne çıkıyor? Böyle şansa tüküreyim ya.
<laughs> Destansımız hayırlı olsun.
Bütün destanslar çıktı ya.
Evet.
Bir tek bir Pam çıkmadı.
Ben Brock'um hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kaç kupasın ki?
1000.
Oha, sen bayağı gelişmişsin bensiz. Demek ne oğlum, ben 790 kupayım.
Nasıl ya? Bu arada reklam izliyor nedense.
Evet, reklam izleyelim, videoyu durdur bence. Biraz taş çekelim.
Evet, biz taş çekip geri geliyoruz.
Evet arkadaşlar, çektik.
Evet.
Enes 2000, ben 1500.
Evet. Ege'de dondu çünkü oyun. Tamam. Bu arada altı yazdığında söyle bana. Biraz su da içelim.
20 kupa birden geldi. Bir tane mega kutu açtım ama kırmızı. Adbox.
Tamam. Ben beşimi yap.
6.
Tamam. Gösteriyorum. Hadi ben çıkart. <laughs>
Bütün gizemleri çıkardım.
Arkadaşlar Ege güzel.
Beni bir yüzümü göster.
Ege'nin gizemli.
Arkadaşlar yüzüme bakın. Tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bütün gizemlilerim bitti benim.
bu arada Ege'nin gizemli.
Arkadaşlar bana hiç destansı çıkmıyor, hep gizemli çıkıyor. Niye ki? Yani gizemli 4 tane, epic bir tane. Böyle şansa tüküreyim ben ya.
Ya arkadaşlar burada bir.
Arkadaşlar burada benim şarjı bitti.
Evet. Yine şarj bitti.
Enes'inkinden birlikte devam ediyoruz.
Evet. Ben de çıkmazsa?
Sıra sıra açalım mı burada?
Hı?
Sıra sıra açalım mı?
Surge için meyve suyu da içeriz.
Hı?
Surge için meyve suyu içeriz.
Neden sonra hızlı çıkıyor?
Oy.
Neden sen ilk kutudan?
Yani.
Ama o zaman video yanı olmuştu. Çöp.
Evet.
Spike'ıma vurdular. Ultiye attılar. Üzerine de osurdular.
Ya Ege. Bak bir de böyle konuşma.
<laughs> Sen benim videomda ama öyle konuşuyordun.
O kadar önemli değil zaten.
Evet, ikinci kanalımda öyle konuşuyordun. Biliyorsun ikinci kanalımın bir videosu. Birinci videosunda. Zaten burada ben ikinci kanalımın ben ilk videosunun adını değiştirdim.
Ne?
Ne mi? Çok saçma. Sakın izlemeyin.
Zaten orada Enes'in hiç çenesi durmamış arkadaşlar.
Bu video küçük videoydu ikimizin.
Ne?
İkimizin de en saçma videosuydu.
Evet, ben çıkartana kadar su içiyoruz ya. İçinden bana bayağı bütün gizemler çıktı. Bir de bir tane epik çıktı.
Yani.
Altı burası sana.
Ne?
Arkadaşlar oyunu altı yazdı, fark ettiniz ama bir şey çıkmadı.
Yok yazmadı. Yorum.
Sen bakmayınca altı yazınca bile çıkmıyor. Anladın mı? Oyun ile alakası senin ekrana bakmanı istiyor. Üzünce 5 yazdı. 5 yazdı. Spike'ıma vurdular. Yüzüne tuvalet yaptılar.
Ya ye.
Tamam.
Dislike mı yoksa?
Ama sen bana öyle yapıyordun. Onun cevabını ver.
O zaten eğlenceli video yap.
Ne? Bunu eğlenceli yapalım ama. Ben çıkartana kadar su içtim zaten ya.
Ben su içeyim, karakter çıkmadı. Hiçbir şey etmiyor taşım. <laughs> Ya bir tane karakter ya da altı yazmadı.
<laughs>
Nasıl bir şey ya? Bak
Hani karakter çıkmadı. Altı yazmadı de. O mega kutulardan.
acaba şansım 1734 oldu yani.
2000'den.
Yani. 1791. O Edgar o kadar şans mı götürür? Yani.
Arkadaşlar efsanemden bile daha çok şans götürüyormuş destansı.
Yani.
Efsanevi 2 şans götürdü, bu 32 götürdü falan. Zeki 38 götürdü değil mi?
O zaman ben de kutularımı açayım.
Kaç elmasın var bari?
32.
Ben hemen bununla ne yap biliyor musun? Sana tutan vereyim mi?
Ne?
Spike'ıma vurdular de hemen kutuyu aç.
Spike'ıma vurdular.
Ama Spike'ıma ilk önce vurdu diyecektin. Bu arada benim 12.050 puanım olduğu için ben 2 tane skin aldım.
600'e.
Koltuğum Bull'un kostüm 2500'lük. Bir de Carl'ın.
Ne kaldı?
10.000'lik.
Ben de aldım.
Spike'ıma vurdu. Böyle benim 2500'lük yıldız puanı şeyi geldi bu. Skype'ıma vurdular.
Ben bir havama atayım.
Ne?
Bir havama atayım.
Dalga geçme. Belki bir gün sen de olursun. Mesela sana hiç ben çıkmıyor.
Ne?
Arkadaşlar biz her video çektiğimizde o karakter çıkmıyor.
Evet ama
Acaba Rosa çıkana kadar video çeksek kim bilir Rosa çıkacak mı?
<laughs> evet yani <laughs> çıkmaz ya. 2 saatten çıkar.
Evet, çıkmaz.
<laughs>
Ben bir deneyelim mi?
Deneyelim ben.
Yarın mı bugün mü?
Yarın deneyelim.
Ben bugün deneyelim.
Yarın bu arada arkadaşlar video atamayacağız.
Atabiliriz belki.
Evet yani.
Ama belki yani.
Yani belki yani şansımız çok az. Çünkü misafirliğe gideceğiz.
İkimiz de. Değil mi?
Misafirliğe gideceğiz. O zaman video çekemeyiz yani. Bugün.
İkimiz gideceğiz. Değil mi Enes?
Evet.
Nereye gideceğiz burada?
<laughs> Ya gülmen lazım değil mi diye.
Ne?
Gülmen lazım değil mi? Bak ne çıktı. <laughs>
Tokat at.
Tokat ne? Her destansı çıktığında ama Pam çıkmadığında tokat atacağım ekrana.
Ay.
YBC klavyesini kurdu.
Oyun her şeyi çıkartıyor. Bir tek bir Pam çıkamıyor. Şu an videoda olmasaydık Pam çıkardı 2 dakikada.
Evet. Şu an Pam çıkmıyorsa videonun. İlk kutudan Pam verdi şu an.
Arkadaşlar ilk kutudan Colette vardı ama arkadaşlar biz 3 tane video çektik. 3'ü de yüklenmedi.
Bana geldi.
Ayağımla tıkladım arkadaşlar.
Ya nasıl ya bu?
Ama yarın Enes'te video atamazsa belki bir şanstan ben, bir şanstan Enes. %20 şanstan ben, %20 şanstan Enes. %60 şanstan da video çekememe. Değil mi Enes?
Evet. Ama iki video çekmesi biraz var. Benden de.
Enes ne zor, eşit.
Benimki 35'ti.
Ay 20 benimki. Benimki de 20. Ama bir konuda 30 yazıyor, hiçbir şey çıkmıyor.
Onunla alakalı değil ki.
Niye?
Bilmiyorum.
Bu lemon box olduğu için mi?
Lemon işte. Ondan.
Bir de içinden çok güzel bir karakter çıkıyormuş.
Bir de bir kod vardı bir de.
Ama artık kodları işe yaramıyor.
Evet. Siz
O zaman siz yazın.
arkadaşlar Clay yazın. Sonra redden tuşuna basın.
Elmas veriyor. Size veriyor. Enes attığı için vermiyor tabii.
Evet.
Ya kodları da göster. Bir de tavuğum var.
Tamam da göstereyim. Tamam da böyle.
Böyle. Bir de ben de işerim.
Çünkü sen yaptın yani.
Evet.
Bazen burada süresi geçmiş olabilir.
Evet. Biz de daha indirmedik yani.
Evet, 10.000 taç çekmiştik onlarla.
Evet. Yani.
Ama sildik hemen. Çünkü aklımıza bir şey geldi.
Evet. Sizin için yani. Sizin için full hesabımızı sildik.
Evet. 15 abone İnşallah 15 like gelir. Eğer bu videoya 15 like gelip Enes'i 40 abone yapıp beni de 20 abone yaparsanız Mr. P çıkartana kadar Kinder yiyeceğiz.
Bence öyle olursa
Kendi tokat atacaktım.
tamam. Ve ekrana.
Sert at ama. Sert at. Çok hafif attın.
Tamam.
Ben atayım ben. Bekle bekle ben atayım.
Ne yapıyorsun o kadar?
<laughs>
Bak sadece destanslardan ne kaldı? Frank de var, Piper da var. Hangisi çıkacak?
Piper çıkıyormuş.
Frank de çıkıyormuş, Pam çıkmıyormuş. Ay ben yoruldum.
Arkadaşlar hiç Piper çıkmıyor oğlum ya. Biz senin için <laughs> neler yaptık. Ya biz ilk başta bir bardak alalım çıkar dedik. 3 4 bardak çektik. Hadi 4 bardak içtik. Bir de 4 video çektik. 4'ü de yüklenmedi, bu 5.
Evet.
Yoksa biz şu an sıfır hesaptan izliyordunuz bizi bu kadar kadar yani, değil mi?
Evet.
Zaten Enes'in ilk kutusunda, 2. 3. kutusunda ilk karakteri Colette oldu.
Evet. Yine Primo Poco çıkması lazımdı.
Evet ama Colette oldu. Bir orana bak orana, ben göremedim.
1800. Zaten göstereyim.
1826'ymış ya da 16.
Nasıl bir şey yani?
Arkadaşlar artık Lord'un yazının durumunu anladım.
Evet.
Sen
Ben de. Ya Lord.
buraya çıkartana kadar çakıl taşı da yiyebiliriz.
Evet. Bu arada arkadaşlar 37 aboneyiz. Bence 40 abone özel ve sen
20 abone.
hayır 20 abone yapmıyorum.
Ne?
Bence bunu yarın yapalım. Ben 40 abone olduğumda ve bu video 15 like geldiğinde yapalım.
Bir de benim de 20 abone olduğumda.
Belki 15 olur daha iyi. Çünkü 14 abonesin bir abone gelir belki.
Arkadaşlar bana da biraz abone olun. Yani ben de 20 abone yapalım. Zaten ben 20 aboneye yaklaşıyorum. 2 dakika yaparsınız. 5 kişi abone olur. Yani değil mi?
Burada ben 170 taşı biriktiriyorum.
Arkadaşlar zaten bu arada arkadaşlar en son karakter çıkarma şeyimiz ne olacak biliyor musun?
Hı?
En son Crow çıkartana kadar
İşte en zor. Kuş yeme. <laughs>
kuşla yiyebiliriz.
Kuş nasıl yiyelim?
Ver pişiririz yeriz.
Delirdin mi ya?
<laughs> Kuş yerinde yiyemeyiz.
Ama yiyeceksiniz sizin altında. Bir de o. Ama o tabii ki de 1 milyon abone özel olacak.
Evet. Mortis çıkardığına kadar. Tarlada Ege Mortis'e benzeyecek. Ben de kutuları açacağım.
Ben tarlada Mortis gibi davranan böyle böyle konuşacağım.
Sen Mortis gibi ol, tamam mı?
Tamam.
Mortis gibi kürek gibi bir şey bulursun.
Evet. O da bir 40 bin abone özel olsun. Ya 50 bin abone özel olsun, tamam mı?
40.
Misli. Arkadaşlar daha çok zorlu şeylerimiz var.
Evet.
Bir de Enes'i 50 abone yaptığınızda, beni de 30 abone yaptığınızda bunu çıkartana kadar
Ne?
ya da hepimizi çıkartana kadar tokat.
Apple çıkaramam hemen de.
Oğlum ama tokat yapacağız. İşte kötü yanı o. O yüzden yani dedik, anladın mı? Ama Primo en sonu çıkabilir. Çünkü biz her videoya girdiğimizde basit karakterler hiç çıkmıyor.
Evet.
Yani Primo bile çıkmaz eminim. Sen?
Evet.
Ama
Demek ki kutudan El Primo geliyor.
video 2 saniye olur. Arkadaşlar burada Colette çıkartalım. Burada arkadaşlar bir yandan da Enes'i 38 abone yaptığınızda beni de 19 abone, beni de 18 abone yaptığınızda Colette çıkartana kadar
Ay. Kağıt yiyeceğiz.
kart yiyemeyiz. Yani fazla olur.
Ne yiyeceğiz?
Değil mi?
Kalp. Kalpli bir şey. Kalpli çikolata.
Olur. Evet, kalpli çikolata yiyelim.
Ya da bebek çikolatası.
Kalpli çikolata iyidir. Hadi arkadaşlar bu sefer hiç kopya çekmiyoruz. Kalpli çikolata diyoruz.
Hı.
Kolay. Buraya çekiyorsa hemen kopya çekmesin ha. Bizden kopya çekmesin. Biz ettik ama siz bizden çekmeyin. Çıkartana kadar
Mesela Colette de olabilirsiniz. Colette mesela kıyafeti.
zaten ilk kutudan yine videomuza Colette çıkarsa
Ay. Ya neden?
suda aykıma vurdu.
Ya ben videoyu bu kadar yapacağım. Benim karnım ağrıdı.
Ama çıkarman gerek. <laughs>
Hadi mega. 5.
Ne çıktı sana Enes?
Bilmiyorum. Ben göremedim.
Mr.
P mi?
P.
Mr. P sevmiyorum zaten. Çok kötü aksesuar çıktı ya. Videomu izlersiniz. En sonuncu mega açıyordum. 6 yazdı arkadaşlar. O videoyu da atmıştım. Mr. P'nin aksesuar çıktı.
Arkadaşlar böyle bir şey tüküreyim ya.
Yani. Ya nasıl bir süper çıkar?
Oğlum bütün gizemler çıkıyor. Bir tek bir Pam. Pam gıcık zaten ya.
Evet.
Oğlum Pam artık çıksana. Ne oldu? Bize kışkırtma mı yapıyorsun?
Evet.
Kaç tane vardı ebicim kalmış? Odaya basacaklar zaten, hemen videoyu durdur.
3. Evet.
Arkadaşlar basmadılar.
Basmadılar. Sonunda be. Ben...
Arkadaşlar Enes şu an ağlıyor galiba.
Evet, doğru söylüyor.
Burada biraz kupondan aç. Hemen bak.
Arkadaşlar girdik videoya da bastılar.
Evet. Bize like atacaklarmış da ne oldu?
Bunun ikinci bölümünü yapalım bence.
Sen hiç kalp çıkartana kadar iki mi?
Ha?
Yok, bunu yapmayalım. İki kere yaparsak sıkıcı olur.
Ama çıkmıyor ben.
Arkadaşlar burada çok güzel bir tane sürprizim var size. 10 milyon abone özel.
Evet, 10 milyon aboneyiz.
Yani çok abone istedim çünkü çok çok <laughs> çünkü çok kötü bir şey yapacağız. 10 milyon abone özel. Kamera maması yiyeceğiz.
Evet.
Korner raf.
Canım 2 dakikada 50 milyon abone alıyoruz. 2 dakika.
Ama biraz pes etmemiz de var Brawl Pass'ten.
Evet.
Yani pes edersek hemen alacağız. Yani artık bir bayağı bulamazsak kucak gibi olursak hemen alacağız.
Evet.
Yani pes etme yerimiz de var.
Bunun ikisini yapalım ya. Yarın biraz Roblox çekeriz.
Ne çekelim bari?
Yarın Roblox çekeriz. Sonra Food Draft çekeriz. Sonra tekrar buna devam ederiz bence.
Oğlum bence arkadaşlar bana ikimiz de abone olun.
Pam! Pam çekti! Pam! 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 Su!
Allah'ım çok rahatladım be. Senin de pem çıktı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Artık yeter yani. Bay bay.
Ve 40 abone olduğumuzda zaten ve Ege 15 abone oldu. Ve ben de 15 like gelirse Mr. P çıkartacağız.
Evet. Bizi çıkardığına kadar. Bir de benim 20 abone yapın lütfen.
Hadi Ege sen. Evet. Sen de gel Ege, bay bay diyelim.
Daha bak. Bay bay.